Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Let's go.
Evet.
Yine girişi ben yaptım.
Niye şımardınız?
Videoya giriş yaptık işte.
Merhaba, video çekeceğiz la.
He.
Ya video başlamıştı da bir daha başlatalım.
Biz bir YouTuber'ız.
İlkan bir daha yap. Aynı şaklabanlığı yapabilir misin?
Ben gideyim mi, ne yapayım?
Yok abi git demedim la.
Hayır.
Ya bizi azarlama.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
<laughs> Yani.
Da gireceğim artık, sikerim ha.
Tamam gir gir, sustum, bekliyorum.
Ah, ah! Bu ne? Orospu'nun oğlu. Gel buraya maymun.
O ne lan?
Merhaba arkadaşlar, bugün Sons of the Forest'ta
Ya abi işte yaratık. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi gel. Al ananın amına.
ünleme gittik. Küreğimizi bulmuştuk geçen bölüm.
İlkan o ne? Zombi mi?
Bak. Şimdi bunu alacağım.
Aa,
Şurada sikeceğim abi.
hemen atalım abi. Kürek işini güzel getirmişler lan ama oyuna.
Ananı sikeyim.
Yani tatlı olmuş.
Tamam siktim.
Mehmet Görkem Aksoy hoparlörü açık kenara.
Buna koyayım.
Ananın amı.
Mehmet Görkem Aksoy cebi hoparlör açıkken arıyor.
İlkan pompalı.
Ne? Lan gittin mi?
Kazdım bile oğlum, pompalı buldum.
Ya piç dedim pompalı çıkıyor diye. Bensiz niye kazdın?
Ohohoho! Pompik buldum.
Ya babanı sikeyim ya.
Pompik buldum.
Hani beraber kazacaktık?
Oğlum böyle bir teklif yapmadım ben asla. Oğlum burası pompalı bulma yeriymiş amına koyayım ya.
Dedim sana.
Dinlememişim. Burası büyük ama burayı bir tam kazalım kanka.
İlkan sıksan damage yiyor mu?
Yiyor abi. Ölebilir bu zaman.
Bayağı yiyorum.
Sıkamazsın zaten amına koyayım.
İlkan burayı bir tam kazalım diyorum. Burası biraz büyük kazılmak için. Ben buranın altına gireceğiz sanıyordum.
Ya pompalıya ne alaka lazer ya? Ne alaka lazer ya?
Taktım pompalıya lazer taktım.
Lazer bayağı belli oluyor lan İlkan. Ama İlkan şurayı kazsak mı? Amele miyim ben amına koyayım ya?
Ne var oğlum, hiçbir şey yok ki, kaz işte.
Oğlum bir şey vardır burada ya.
Geçti önemli şey. Dur bir tane zombi gelsin de anasına bir video çekeceğim onlara.
Allah Allah. Bu adam burayı kim gömdü bu arada amına koyayım?
Nerede bu zombiler?
Yaramın kafası.
Yarramın kafası.
Of.
Kerim sana.
Abdül basit adam, ne haber?
İyi yap sen.
Ufak bir problemimiz
İyi.
Aa, zombi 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 zombi.
var İlkan.
Artık.
Yok, yakından böyle kafasını parçalayacak mı diye bakacağım.
Ha, başka ne var pompalıyla birleştirilecek bir şey?
Kaçtı gitti amına koyayım zombi, ne parçalaması.
Bunu yakalayacağım onu.
Tık.
Kim başına yakalasın.
Gördüm orada.
Bu pompalıyı F1'e koyabiliyor muyum mesela?
Yakalayacağım.
Yok.
Gitti.
İlkan zombi nerede lan?
Yakalayacağım ama.
Pompalıyı denemek istiyorum.
Ben de. Buradan dümdüz gitti.
İlkan şöyle bir problem var şu an oyunda. Nereye gideceğimizi ben bilmiyorum.
Bizim kadın geldi.
Gel buraya orospu çocuğu. Kanka kaçıyor bu ya.
E ya bir yakından böyle tak diye animasyonu izlemek istiyorum.
Bir 30 bölüm çeksek ne yapsak ya?
Dur abi dur, videodayız ya.
Oha be.
<laughs> Yıllar oldu be kardeşim.
Ne abi? Sağır gibi mantık.
Çekmeyeli ya.
Helal abi. Vatan seninle gurur duyuyor. Evet, nereye gideceğimiz hakkında fikrin var mı?
Ben Katana mağarasına gitmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Katana mağarasının kesin açılacağı hakkında bir fikrim yok.
Şurayı aldık oğlum işte, zipline da aldık.
Tam da biz oraya kartımız yok diye girememiştik sanki.
Kart da aldık 500 tane. Kanka pompalı çok etkili bu arada. Elim aldığımdan beri bir tane canavar gelmedi.
Kanka ben geyik öldürdüm.
Ben geliyorum.
<laughs> Yapacak bir şey yok kanka.
Vallahi.
İlkan, Görkem geldiği zaman beni arar mısınız?
Yes.
Ararız ama sen bu pompalıyı izlemeden gidemezsin.
Amına koyayım canavar geçti yanından vurmadın sikteyim.
Hayır hayır gitme, tam vuracağım.
<laughs>
İlk gördüğüm canavar pat yapacağım.
Hadi çabuk vur da gideyim.
Pat yapacağım.
İşim var hadi.
Nereye gideceksin?
İşim var.
31'e.
Yok yok.
Yalan söylüyorum.
31'e gidiyor arkadaşlar video. Mahir Mısır.
Yok lan ararsınız amına koyayım. Ya vur şu geyiği hadi ya.
Geyik olmaz, canavar.
Yayıkta animasyon yok.
Bak geyikte animasyon yokmuş.
Oho sen canavar bulana kadar.
Oho
Bulacağız abi, gitme. Aha orada bir şey gördüm.
böyle yapınca ne oluyor?
Geyikmiş.
Amına koyayım yanlışlıkla
Yarak var orada çıkartıp sallayacağım ben şimdi sana doğru ya.
Ya abi sakin ol dur.
pompalının...
Bulacağım hızlısını.
İlkan bu pompalı gibi değil lan. Uzaktan vuruyorum kanka buna.
Oğlum şu bizim küfürlerimiz bile duyuyor ya. Şu video işini biraz mola verin ya.
Olmaz.
Olmaz, senin ospu çektiğin herkes öğrenecek.
<laughs> 31.
<laughs>
Ya gerçekten canavar yok. Bu nasıl bir oyun ya?
Ya vur şu karıyı amına koyayım ya. Ya da vurma onu ya İlkan.
Hayır o benim manitam. Kendi tabancamı ona vereceğim galiba ben.
İşte her şey böyle başladı kardeşim bir an uğruna.
<laughs>
<laughs> İlkan neredesin? Lanet olsun peşinden koşuyorum ya. Yeter amına koyayım.
Kanka sis atmışlar buraya.
Sis atma hoş de.
Aha duman gördüm. Kesin bak abi bu sefer kesin canavar var. Duman çıkıyorsa bu iş ibneler ayin yapıyordur.
İnanmıyorum.
İlkan duman buradan çıkıyor amına koyayım.
Bak gör.
Nereye gidiyorsun?
Aha gördün mü canavarları?
O ne?
Bilmiyorum, çok büyük bir canavar.
İlkan bana biraz kolu pazillo yapıyor gibi geldi.
Bu ne lan? Hiç animasyonu yok.
Oo! İki kişiye tek attım.
Animasyonu yok evet.
Kalk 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 kalk.
Ama pompalı diye geçiyor.
Hayatını şokunu yaşa hayatının. Kafası koptu. Ne?
O ne la?
Al. Arkadaşını havaya kaldırmıştı piç. Öldü mü?
Oğlum o nasıl yere düştü?
Öldü. Tek atıyor lan.
Havaya fişek atıyor lan birileri.
Tamam reis, kazandınız amına yeter. Lan siktim burayı ya.
Aman koyayım abi. Tam yeter, ben geleceğim şimdi dur.
Güzel.
Tamam hadi.
Arayın beni Görkem gelince.
Tamam.
Tamam götüreceğim gelince arayacağım.
Ya da Faruk gelince de arayın.
İlkan yem alamadı.
Havay.
İlkan burada deri torba falan var ha.
Bir dakika. Kurşun. Tüfek mermisi 8 tane kalmış. Çok az var lan.
Evet arkadaşlar birazdan geliyoruz. İlkan o şey la saçma diye geçiyor olabilir bunun mermisi.
Hmm. Dur bakayım.
Burada mermi var İlkan. Şş. Evet arkadaşlar. Evet. Şeye geldik. Buradan katanayı bulmak için şey lazım. Alamıyor mu diğerlerini? Hadi gidelim.
Hı hı.
Aga yine pompalı fena ya.
Dedim sana ondan pompalı çıkacak. He, biz buraya geldik.
Hı hı. Oğlum bunların bayağı spor salonu varmış. Takıldıkları yer varmış.
Artık hiçbir şeyden korkmuyorum ya. Devam. Hmm. Canlı mısınız siz?
İlkan bir loot mut bakalım. Niye acele ediyorsun?
Görüşürüz.
Amına koyayım Faruk senin ya.
Bir dakika.
Aga bu WhatsApp bildirimleri niye geliyor benim karşıma ya?
Ben
Faruk! Ananı sikeyim yazma artık yazma. Amına koyayım ya. İlkan şu müziği nereden kapatacağız?
bilmiyorum, ben sıkıştım. Heh, çıktım.
Ya bu YouTube'un da bu telif işi problem ya. Neredesin be o mal.
Biri var kanka.
Ha ben valla buraları top bakmadan gitmeyeceğim ya. Sen ne yaramıyorsan ya. Siktir git tek başına oynat da. Videoyu sen çekiyorsun sanki ama.
Bir sik yok burada. Gerizekalı top var al.
Var mı key kart falan? Şu radyoyu kapa ya. Amına koyayım, başka müzik soktular bir de götümüze.
Ya burada canavar var.
Neredesin? Yok la burada kimse.
Ha var var. Gelemiyor ama mal.
İlkan buradan bir yere giriliyor.
Gel gel şunu indirek de.
Ha orada bir şey mi var?
Şu bug'dayken öldürek şuradan.
Cam geçirir mi acaba?
Cam geçirmiyor.
Geçirmiyormuş, deneme.
Pompalından çok az ses geliyor lan bana.
Az.
Öyle.
Nasıl öldü oğlum o kendi kendine?
Ne kendi kendine sen amına koyayım. 30 tane şey attım.
Ok mu?
Arbalet.
Ha görmedim lan.
Ananı sikeyim. Bana gelmedi. Amına kodum beni niye beklemedin?
Bakayım bana kaç tane geldi lan? Bilmiyorum ya bir geldi iki geldi bana da.
Ya ben öldürdüm. Ananı sikeyim.
Buranın üst katı var. Orada bir şeyler var mı?
Duvarda bak bak.
Ne var?
Yürüyor görmüyor musun?
Hiç kimse yok İlkan burada, salak mısın amına?
Lan neredesin sen?
Buradayım.
Lan duvara bak.
Bakıyorum.
Tepeyi görmüyor musun? Tepeye bak biraz.
Vallahi yok İlkan burada bir şey.
Lan canavar aşağı indi amına koyayım.
Bir ses duyuyorum.
Neyse gel yukarı çıkalım. Ananı havuzmuş ya. Cam sandım. <gasps> Aa! Orospu çocuğu ya.
Denizde bir şey var lan.
Yine havuza nasıl sikeceğim şimdi bak gör.
Kovalıyor ya seni. Bu havuzdan nasıl çıkıyoruz lan?
Ananı sikeyim bu nasıl kalktı lan?
Ha çıktım.
Ben nasıl havuza düştüm lan yere?
Evet şimdi de buraya bir key kart daha lazım.
Geliyor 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 geliyor.
Daha onu bulamadık.
Ananı sikeyim.
Vurdum onu.
Dur dur.
İlkan bir ateş et artık la adama.
Al kafasını.
Öyle.
Git al tek başına.
Bekliyorum bekliyorum gel ver. Ananı sikeyim. Gerçekten mi ya?
Bıçak izi de duruyor he denizin içinde ama basamıyorsun.
Dur basacağım ben ona.
Sen onu dene de ben sana söyleyeyim, biz arkada şey kaçırdık. Key kaçırdık.
Bence buradaki yoktu hiç.
Bence vardı, biz kaçırdık kanka.
Ya kanka gerçekten bir zırh daha kaybettim ya.
Nasıl lan?
Burada lavuk.
Gökhan sen burayı açmayı denesene bir de.
Artı alamıyorum da ben. Bir dakika.
Ha, Gökhan bir de burada bir dayı oturtmuşlar.
Nereye ora?
Buradayım. Şu sağa denesene bir.
Nereye ora?
Ama şu karşıda da aynı key'den istiyor. Ondan da yok elimizde.
Hmm,
Bu hangisi acaba amına koyayım?
bende yok.
İyi gel devam o zaman. İlkan gitar var.
Belki buradadır.
İlkan burada gitar var lan.
Oh,
Çalamıyoruz ama.
çok iyi çalıyorum. Çok iyi çalıyorum.
İyi lan, gitarla savaşabiliyorum. Biraz gitar tutak elimizde o zaman. Bu mavi key ne acaba ya? Açabiliyor musun? Yok, açamıyorsun değil mi?
Dur denemedim. Evet.
Ya müzikler inşallah telifi değildir ya. O bildiğim map'i vermişler bize. Ne var map'teki de o?
Bu ne oğlum ya?
Neye vurdun lan öyle ya? Oha, ilaç içemiyorum. İlacı ye direkt kanka.
İlacım full oğlum. Aa buldum key.
Nerede buldun buddy? Nerede olduğunu da görmüyorum senin.
Aa burada.
Ha. Oğlum burada çok karanlıkmış lan.
Allah bunu.
Aynen misafir bu bize lazım olan aslında ama arkadaki yeri açamıyoruz şimdi de amına koyayım.
Ya ben bir key. Dur belki bu açıyordur oğlum ya.
Olabilir.
Dolarları çalıyorum.
Açılıyor mu?
Bilmiyorum dolar topluyorum şu an. Daha cazip şeyler.
Ya İlkan mesela burada bir yer daha var. Kapı önünü kapamış. Buna bomba atsak açar mı?
Açtı kanka burayı gel.
Bir beklesene İlkan, şurayı deneyeyim ben ya.
Bir sik yokmuş zaten bu boş oda.
Ben bir şunu deneyip geliyorum. Yok İlkan, bir sike yaramadı hadi. Loot'um var odada.
Element aldım.
Bu ne lan?
İlkan burada yine bir K verdi.
Gece bomba gibi bir şey.
Bakım sığınağı B koordinatı verdi.
Ha, aldım onu.
Saçmayı aldım bu masadan.
Aldım her şeyi ya galiba.
Oha bayağı da reçine verdi. Ya bura bu kadar mı?
Bir tane daha kapı vardı sanki.
Tabii tabii bir tane buranın çaprazında bir kapı daha var.
Bura mıydı bir tek? O dolarları toplayayım. Oo bir iz buldum. Bir şey buldum. Kaset gibi bir şey.
Ya biz bu lavuğun...
Yok.
Oha!
Gitarı sokmuşlar ağzından götünden çıkarmışlar.
Albüm kapağı vermişler. Bayağı da götüne sokmuşlar harbi lan. Oğlum bunu nasıl yapmışlar?
Neredeydi? Diğer kapı buradaydı. Gel giriyoruz gel.
Geliyorum.
Canavarlar var. Ananı sikim uyanıyor.
Oyun iyi yükledi bu arada. Vuramadım. Yarrandan vurdum ya da.
Ağlıyor. <laughs> Dur dur vurma vurma.
Ben de biraz arbalet tutayım elimde ya. Oo. Karanlık sende de var mı?
Boss olacak bence. He?
Bana da öyle geldi.
Bir tane daha kağıt buldum. Alfabe gibi. İnşallah bunu çözmek zorunda bıraktırmaz bize bakarak.
Ya çözeceğimiz yeri bulak da bari amına koyayım.
Soldan bir kapı daha var. Orada boss var kanka. Video izliyor boss. Çocuk da doğurmuş bir iki tane.
Saçmalama amına koyayım harbi mi?
Vallahi. Aa bak. Bir tane vurdum.
Onları sikeyim. Ben çocukları görmemiştim.
Ananı Öldü onlar.
Bir tane daha var.
Yani iki tane çizik attım onlara. Gel beraber alalım.
Testere bulduk, testere bulduk.
Ananı sikeyim çok iyi.
Oo, ne izliyor lan bunlar? Bir de bunun Türkçe altyazı koymuşlar. Envanterde yeni üretim tesisi.
Valla.
Bak arkadaki videoya
Dur. Alma alma amına kodum.
aldım ki. Oğlum sen ne yapıyordun ki amına koyayım?
Ya elimde bir şey tutuyordum ya.
Testere gitmiyor lan elinden. İlkan bulduklarını yemeyi biliyor musun? E tuşuna basılı tutup.
He.
Aa Edward Puffton'un hikayesi lan.
Ben full olduğum için
Edward Puffton bu orospu çocuğu mu? Gördün mü lavuğu?
göremedim.
Bunlar altın arıyor burada.
Tamam gel gel.
Ha, yaşlanma engelleyici özellikli şey deniyormuş kanka lavuk.
Hmm. Azınlık için son derece güvenli bir yere altı yapıldı. Bu orospu çocukların iyi oldu.
Test.
Bu adamlar mutant yapmış bunları.
Vallahi bunlar yapmış kanka.
Gel bir yer daha var, oraya gidelim.
Dur ben bir şuraya okuyacağım ya. Bir bakalım şuraya. Merak ettim hikayesini. Tamam bildiğin kanka biz size yaşlandırıcı şey satıyoruz diyor amına koyayım.
Yaşlandırmayıcı.
Aynen aynen. Burada bir şey yok değil mi daha? Yok.
Oyun güzel bu arada. Kim bok atıyorsa bu malmış amına koyayım.
Evet ben bu oyuna bayağı bok atıldı diye hatırlıyorum.
İlkinden daha iyi geldi bana ya.
Ha ben de. Buraya gitmedik mi?
En azından elimizde amına. Aha kayıyor. Ne oluyor lan?
Yani karşımızdaki adamı görüyor musun?
Evet. Yarısı şey.
Burası güvende değil, zaman daralıyor.
Zamanda diyor. Ananı sikeyim. Elinde şey var.
Bu dönüşüyor.
Eli dönüşmüş. Kendi dönüşüyor. Ben animasyondayım.
Hangi oyun lan bu?
Ben bir şey yapamıyorum.
Gidemiyorum ben. Ne oldu oğlum öyle? Ne izledik biz amına koyayım az önce?
Lavuk kayboldu amına koyayım. Uçtu.
Bebek var ayağının dibine dikkat et. Şu bebeği amına. Şuradan gidiş yıkan.
Oyunun bu oyunun grafikleri iyiymiş ha.
Çok iyi oğlum bu oyunun grafikleri. Yıkan orada gidiş var mı oraya?
Var.
Nereye gidiyoruz? Sol mu yine?
Sol ya.
Bu lavuk kanka dönüşüp bize boss olarak girecek büyük ihtimal.
Bence de. Sağ sol.
Aga ikiniz ölürsünüz ne oluyor? Oyun bitiyor mu?
Yıkan bence aynı yere çıkıyormuşuz.
Yok da.
Sağdan da.
Yok daha sağ daha dibe gidiyordu.
Harbi mi?
Buradan atlamalı.
Oğlum
Diğer yerlere gidelim mi?
Bence dönelim. Bence dönelim.
bu ne kanka? Ruhi Çenet videosu mu? Yerin 10.000 kat altına iniş.
Aa, çaktırma diye.
Bak altın.
Hani lan göster bakayım.
İlkan buradan mı geldik? Aynen İlkan aynı yer İlkan.
Vay. Oğlum az önce buradan geldi animasyon girmişti devreye.
Aynen. O animasyon çok ayrı bir şeydi animasyondu bu arada. İlkan geliyor mu diye?
Sağ da buradan gidiyormuş. Evet.
Da temin bu kadar yukarı çıktık.
Anne bu camı sen mi kapattın ya?
Evet.
Camı.
İlkan geldin mi?
İçerisi çok sıcak olmuş.
Arkada bir şey yok. Bu arada videodayız lan.
Ha pardon.
Önemli değil böyle.
Çıkış.
Çıkış. Allah Allah. Ama burayı bitirdik bu kadardı yani. Var mıydı başka bir şey?
Yoktu.
Bence de yoktu. Gece mi? Gel mağara içeri girelim İlkan.
Biz niye hiç burayı görmedik? Buradan girip tersten niye oyunu mağarayı bitirmiyoruz? Bu nasıl bir şey amına koyayım?
Ya buradan girseydin bile yukarı çıkamayacaktın ki kanka.
Bence biz girdikten sonra buralar oluşuyor oyunda.
Hmm.
Sea YouTube.
İlkan
Gel buraya hemen bir tane yatak atak gel.
atamıyorum ya içeriye.
İçeriye değil dışarıya atak hemen.
Geliyorum. Ha, burayı nasıl görmedik bilmiyorum ama da buraya da çok gelmemiş olabiliriz.
Gel.
Biz bugün hiç oyun kazandık mı ya?
İlkan kaydet uyudum.
Uyu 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 uyu. Ananı sikeyim.
Ananın amı. Oğlum.
Gelin amına koyayım gel.
Oğlum
Aha hiç demeç yemedi. Aa gitti.
arkada da var.
Amına kodumun oğlu. Ananı sikerim ya. Ananıza fok koyarım.
Burada da var bir tane de nerede bilmiyorum. Ses verdi. Ne?
Gel bir uyumaya deneyek.
Bastım.
Olmadı. Çünkü çok yakınımızda bir yerde ses geliyor. Hop kafa uçtu.
Arkanda da var bak ışık var kafasında.
Artık yok kafası. <laughs>
Ananın amı ya.
Yatak mı bozulmuş?
Hmm,
<gasps> Bu ne lan? Al orospu çocuğu.
mermim bitmiş. Galiba mermim bitmiş.
Onun ne yaptı lan o şişko sana?
Biri bana bir şişko bana bir şeyler yaptı az önce.
Al. Ben ona yaptım. Hala mı varlar ya? Lan mızrak attı biri sana.
İlkan beni koru be. Evet. Sen beni az korusana adamı öldür git. Nerede o orospu çocuğu nerede?
Amına koyayım şunu bir geri dur. Arkanda da var. Bir tane şişko var şuralarda bir yerde. Evet. Burada. Al ananın amına kafana. Bak koşuyor orospu çocuğunu. Yakala kanka onu.
Peşindeyim ki. Kanka o beni çok tenha yerlere götürdü. Sikecek herhalde ya.
Götüne soktum bir tane. Ağlıyor musun? Al ananın amcığı.
Ağlıyor musunu bilmem de ben önümü göremiyorum.
Sikiyorum sikiyorum devam. Burada var ya herkesi yedim. Hala mı ya? Neredesin?
Altı üstü uyuyacağız amına koyayım.
Ananı sikedimin. Al orospu çocuğu.
Oha tek miydi o? İlkan arkasında bir tane daha var.
Tabii. Şeydeki şeytana benziyor lan. Kutsal damacanadaki.
<clears throat>
He he.
Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Orospu oğlu gel. Uyu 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 uyu. Çok kaçtılar. En az 10 kilimiz var burada.
Var var. <laughs> Amına koyayım. Ya ananın amı.
Ha yine mi? Aha. Nereye kaçacaksın şimdi?
Aha.
Al. Ananın amcığı.
Uyumak yeterince güvenli değil. Sağ ol oyun amına koyayım.
Araba toplarına al.
Alıyorum alıyorum. Gel uyu.
Yeter yani zaten amına.
Daha boss mu kaldı amına koyayım? Anasını sikik herkesin.
Burası bitti. Buradan testereyle şeyimizi aldık. Key kartımızı da aldık. Bunun sonrası katana galiba. Evet arkadaşlar için teşekkür ederiz. Testereyle pompik bulduk bu şeyde bölümde.
Katana da çok sikimde değil bu saatten sonra.
Orası öyle kanka bu arada. Arkanda. <laughs> Amına ben ok atıyorum orayı yıkanın hayvanlık.